Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu yiyecekleri deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar babam bana bir sürpriz aldı. Açıyor.
Evet, çok güzel. Beğendin mi?
Evet arkadaşlar, şimdi bundan sizi deneyelim.
Başka ne almış?
Arkadaşlar bakın bir de babam bana bunu aldı. Bir de bunu aldı.
Başka? Ne o bakalım kızım?
Sürpriz yumurta.
Evet. Hadi ya açalım bakayım içinden ne çıkacak.
Tamam. Hadi bakalım, açalım bakalım. Aa, bunu birisi ne yapmış? Evet arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Kocaman.
Evet.
Kocaman bir... Ay ne güzelmiş değil mi?
Bakalım.
Bakın kocaman da bir şey bir şey çıktı. Bunu açmamız lazım.
Önce bir Kinder sürprizin tadına bak bakalım.
Sonra da cipsin. Çok güzel. Hadi şimdi bunu açalım. Kim açacak?
Tabii ki sen açacaksın.
Evet arkadaşlar. Açtık.
Aa, ne çıktı?
Bilmiyorum ya ne çıktı? Aa. Bakın arkadaşlar ne çıktı. Bakın. Ama yüzü yok. Yüzü lazım.
Evet Buğlemciğim, yardım ister misin?
Hı hı.
Hadi bakalım, yardım edelim. Evet, bunun tadına bakalım. Benim de çok hoşuma gitti.
Güzel mi çıktı?
Güzel, tavsiye ederim. Ver bakalım kızım, bu neymiş? Bu nedir arkadaşlar? Bu ne Buğlem?
Geyik.
Aa evet. Hadi yapalım bakayım.
Gel.
Ver bakalım. Aa, bunu yapacağız arkadaşlar. Bakın. Hadi. Buna göre yapacağız Buğlemciğim.
<laughs>
Evet. Aa.
Geyik. Arkadaşlar gel.
Öbürleri nerede kızım?
Ver babacığım. Bu kadar. Aa.
Ona tak onu.
Hala da böyle arkadaşlar. Takamıyoruz.
Yardım ister misin Buğlemciğim?
Tabii ki baba. <laughs> Yap bakalım. Hadi bunu kapatalım. Ya da açık kalsın, onu koyarız.
Nasıl yapılıyormuş ya? Ben de yapamadım.
Güzel tadı değil mi? Değil mi baba?
Evet.
Güzel tadı. Hmm, muhteşem.
Evet yaptım Buğulemciğim. Yap bakayım.
Yaptık arkadaşlar.
Evet. Onu çevireceksin öyle.
Nasıl böyle mi?
Arkadaşlarına da göster kızım.
Bunu mu? Geyik mi?
Evet bak böyle. Bak.
Aa,
Böyle gelecek. Burada dört taneyi bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın. Size de göstereyim buradan. Burada dört tanesi yan yana gelmesi gerekiyor.
tabii ki.
Bakalım olmadı. Hadi bakayım bu ne?
Hadi şimdi cips açalım mı?
Hayır. Hmm.
Bütün bunları yiyince mi?
Yok bir şey evet. Evet kızım, bugünlük videomuzu bu kadar yeter. Bu yumurtamızı saklayalım.
Ama baba daha cips.
Aç ağzını. Bu iş ağzı girer mi akıllı?
Baba. Babacığım bir şey diyeceğim ama cipsi de deneyelim.
Cipsi sonra.
Neden?
İşte.
Şimdi denesek.
Hayır sonra kızım.
Baba hadi ya. Hadi böyle.
Ulemcim cipsi bir sonraki videomuzda deneyelim mi?
Tamam. Görüşürüz. Bay bay.
Videoma abone ol.
Videoya abone olmayı unutmayın.
Kanalıma.
Sizleri çok kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.